Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Asya. Bugün ne yapacağız? Bugün sizin varsayımlarınızı okuyacağız. Ben de bütün kalbimle gerçekleri size söyleyeceğim. <laughs> Birçok birçok mesaj aldım. Çok mesajlar alıyorum. Değişik değişik. Benimle hiç alakalı olmayan varsayımlarınız da var. Benimle de çok alakalı varsayımlarınız. Hatta böyle nokta atışı insanlar yapan insanlar bile var. Bence fazla uzatmayalım. Direkt varsayımları okuyup doğru mu tahmin etmişsiniz onları cevaplayalım. Geçelim. Evet, ilk varsayımımız. Her zaman özgürlüğüne düşkünsün. Aslında özgürlüğüme düşkünüm, evet. Evet. Doğru. Özgürlüğüme düşkün. <laughs> Doğru. Diğer varsayıma geçelim. Müslüman olduğunu fakat içki, soju gibi şeyler içtiğini düşünüyorum. Kendi fikrimce demişler. Müslümanım. Evet, Müslümanım. İçki, yani sigara, içki gibi şeyler demişler de birincisi sigara falan içmiyorum. Sojunun falan tadına baktım ama bunu da hep söylüyorum. Alkol kullanmıyorum. Alkol sevmiyorum yani. Domuz eti de yemiyorum. Sigara da kullanmıyorum. Bu yanlış. Bu yanlış. Ben de çok zeki ve kültürlü bir kızsın. Teşekkür ederim. Ve eski kafa düşüncelere sahip biri değilsin. Ben bunu niye screenshot almışım bilmiyorum ama beni öven güzel varsayımdan çok değil de. Hadi ben kendime evet zeki ve kültürlü bir kızım diyemem. O yüzden bunu geçelim. <laughs> Aslında sinirli bir insansın. Doğru. Doğru. Sinirli bir insanımdır. Yani sinirli değilim, çok sakinim demem yalan olur. Sinirli bir insanım. Sinirli bir yapıya sahibim. Ama bu konudan konuya da değişiyor. Bazı yerlerde gerçekten kendimi tutmasını biliyorum. Bazı yerlerde bilmiyorum mu gibi oluyor. Evet, sinirli bir yapım var. Bu doğru. Sinirli bir yapım var. <laughs> Bence sen ilk önce süt, sonra Nesquik topçukları döküp Nesquik yiyorsundur. What? Bunu yapan biri var mı? Hayır, asla. Hayır, asla. <laughs> Abi bir dakika, ben bunu Cino'nun yaptığını gördüm. <laughs> Birincisi önce şunu cevaplayayım. Hayır. Önce Nesquik artık ne varsa o koyulur. Daha sonra süt dökülür arkadaşlar. Bu bir kuraldır. Bir ara Cino ne yiyecektik, Nestle mi ne yiyecektik, her neyse sütü döküyor. Dedim dur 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 dedim. Ne yapıyorsun dedim. Süt önce dökülmez. Önce <laughs> Nesquik topçukları dökülür. Burada söylenen gibi. Daha sonra süt dökülür. Bunu yapmıyorum. Hayır. Katiyen katiyen bunu yapmıyorum. Bu bir kuraldır arkadaşlar. Önce sütü sakın dökmeyin. <laughs> Diğer soruya geçelim. Seni ilk gördüğümde soğuk ve sert bir havan vardı. Ama videolarını izledikçe öyle olmadığını anladım. Teşekkür ederim. Bu soru çok fazla gelmiş. Bunu ben gerçek hayatta da çok duyuyorum aslında. Sorusu çok fazla var. Hani Instagram'da çok soğuk ama daha sonra YouTube videolarını izleyince daha böyle soğuk olmadığını, işte tatlı bir havan olduğunu sezdim diye. Soğuk birisi değilim, bilmiyorum. Yüz yapım mı öyle hiç bilmiyorum ama soğuk birisi değilimdir. Yani direkt Gülümserim. İnsan severim. O yüzden yani soğuk birisi değilim. Bunu söyleyebilirim. Korkmayın. Yani beni bir yerde görürseniz yanıma gelip merhaba diyebilirsiniz. İnsancılımdır ben. Aynen. Havalı bir şey de değilim. <laughs> Diğer soruya geçelim. Asya ağzını şapırdayarak yemek yiyen insanlardan hiç haz etmez. Çok doğru. Çok doğru. Kore'ye ilk geldiğimde çok zorlanmıştım bu yüzden. Yani yanımda oturanlar böyle o sinirlerim gidiyordu. O zaman çok rahat yiyemiyordum ama şu an yavaş yavaş alıştım. Ama çok fazla şapırdatmaya yine de gelemiyorum. Böyle bir suratımı falan gösteriyorum. O yüzden mesela Cino'da çok yoktu yani. Mesela Cino ve Cino ailesinde çok fazla yoktu. Bazen yapıyorlardı. Ona bir şey gidip ailesine bir şey diyemem. Bu çünkü bir artık kültür mü ne olmuş. Ama Cino'yu değiştirdim o konuda. Evet, hiç sevmiyorum. Şapırda hiç hiç. Özellikle sakız falan çiğnerken dayanamam. <laughs> Her ne kadar utangaç görünmesen de aslında utangaç birisi gibi duruyorsun. Şöyle söyleyeyim. Eskiden lise öncesi diyelim. Aşırı utangaç biriydim. Yani küçükken aşırı aşırı anlatamam. Yani ismimi bile söylerken yüzüm hemen kızarırdı. Yani sınıfa yeni bir öğrenci gelmiş veya öğretmen gelmiş. Örnek veriyorum. Herkes yani sadece ayağa kalkıp ismini söylüyor. Bu benim işte ismim bu, ismim bu, ismim bu diye. Sıra bana geliyor. Ayağa kalkıp ben Asya deyip oturacağım. Bu kadar yani. Herkesin yaptığı şey. Sıra bana gelene kadar zaten yüzüm kızarıyor. Ayağa kalkıyorum. Ben Asya diyorum. Oturuyorum. Arkadaşlarım Asya senin yüzüne ne oldu? O şekilde yani çok fazla utangaçtım küçükken. Sonra lise 1'de falan devam etti bu. Çünkü lise 1'de ben Türkiye'ye taşındım. Türkiye'ye taşınınca bir şey geldi. Sanki bütün herkes bana bakıyordu. Böyle çok utangaçtım. Yani bir yere gitsem arkadaşlarım asla toplu taşıma aracı kullanamıyordum. <laughs> Bilmiyorum neden. Babamı bıraktırıyor. Çok utangaçtım o sırada. Mesela annemle metroya bineceğiz. Annem diyor ki git sor burası nereye gidiyor diye. Asla sormazdım. Asla, anne sen sorsan ne biçim kızsın <laughs> diyordu bana. Evet, eskiden utangaçtım ama şu an öyle değil. Daha sonra böyle bir bayağı bir açıldım. Bazı konularda bir utangaçlığım var. Yani bence her insan biraz utanmalı. <laughs> Utanması olacak. Bazı konularda var tabii ki. Böyle ama genel olarak o kadar çok utangaç değilim. Azerbaycanlı akrabam var. <laughs> Azerbaycanlı akrabam yok. Benim taraf Özbek, Rus, Türk. Yani Azeri yok maalesef. Ama Azerbaycanlı arkadaşlarım oldu. Evet. Geçiyorum. Damarına basınca fenasın. En sevdiğim özelliğin insanlara ırkçılık, ayrımcılık yapmıyorsun. Helal sana. Öncelikle teşekkür ederim. Güzel laflar söylemişsin. Aha, evet. Evet. Zaten demin de sinirli bir yapım olduğunu söylediğim için. Özellikle evet ırkçılık, ayrımcılık. Yani beni Instagram'da takip edenler görüyorlardır. Dünya insanıyım ben. Dünya insanı olduğum için ırkçılık asla gelemem. Nereli olursanız olun arkadaşlar. Türk olun, Suriyeli olun, Afrikalı olun, Amerikalı olun. Önemli olan insan insandır yani. Bir milleti böyle bir topluca yargılamak çok yanlış olur. O yüzden ayrımcılık ve ırkçılık yapmayalım. Yapanlar varsa da beni takip etmesinler rica ediyorum.
Her neyse, doğru. <laughs> Bence en büyük hayalin dünyayı gezmek. Dünyayı gezmek gibi bir hayalim var ama en büyük hayalim değil. Bu hayalimden de bahsedeyim. En büyük hayalim ekonomi gücünü alıp çevremdeki insanlara da yardım edip, bu ailem olur, dostlarım olur, arkadaşlarım olur. Daha sonra da yardım etmek. Savaşta olan çocuklara özellikle. Çocuklara genelde bir yatırım yapmak istiyorum. Çok istiyorum. İhtiyacı olan insanlara çok böyle bir en büyük hayalim var. Babamla benim hayalimdi bu. Bunu gerçekleştirmek istiyorum. İnşallah gerçekleştiririm. Geçiyoruz. Bence senin biraz marka takıntın var. <laughs> Yok. Belki büyüdükçe olabilir ama şu an kaç yaşındayım ben? 22 mi 23 mü? Kore yaşıyla çok karıştırdığım için 23'e mi gireceğim? 22 miyim? Her neyse 22-23 <laughs> arasındayım. Çok karıştırıyorum. Her neyse şu ana kadar hiç marka takıntım olmadı. Güzel şeyleri seviyorum ama hani mesela bu Chanel, bunu almam lazım. Böyle böyle bir şeyim yok. Olursa param ve hoşuma giden bir şeyse alırım ama bu marka diye almam. Mesela Korelilerde o biraz ne yazık ki birazcık var. Onu fark ettim. Genelinde hani güzel olduğu için almıyor, marka olduğu için alanlar çok fazla. Yani bu marka diyor ve onu satın alıyor. Yok, o tarz değilim. Marka takıntım yok arkadaşlar. Yok. Evet yok. <laughs> Sen kesin az kitap okuyorsundur. Son 2 yıldır evet neredeyse hiç denecek şekilde kitap okumuyorum. Ama ondan öncesinde çok fazla kitap okudum. Aşırı yani ben kitap okumayı çok seviyorum. Kitap tavsiyesi isterseniz Momo diye bir kitap var. Bazı insanlar onu okuyunca sıkılıyormuş. Niye sıkılıyorlar bilmiyorum ama çok iyi bir kitap. Yani o kitabı çok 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 okumuşumdur. Aşırı sürekli okudum. Ve çünkü ben onu çok küçükken okumuştum. Fazla anlayamadım. Daha sonra biraz büyüdükten <laughs> sonra okudum. Ben o kitabı 4-5 kere okumuşumdur. Çok iyi, tavsiye ediyorum. Momo. Çok güzel bir kitap. Her neyse evet kitap çok fazla okuyordum eskiden. Ama Kore'ye taşındıktan sonra o kadar çok meşguliyetin arasında kitap okuyamadığımı fark ettim. Geçenlerde e-kitap yani internetten online bir şekilde kitap indirdim. Yine Wulf Dorn'un bir kitabıydı. Wulf Dorn böyle gerilim yazar. Alman olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. Her neyse onun bir kitabını indirdim. Onu okuyordum. Son zamanlarda evet çok kitap okumuyorum. Ama eskiden çok kitap okurdum. Bu kadar. Kitap okumayı bırakmamak lazım. Sen kesin ne yaşarsan yaşasın, içindeki yaşansın, içindeki hümanist tarafa karşı koyamayanlardansın minnoş demek istemiş. Teşekkür ederim. Evet, demin de söyledim, dünya insanıyım. Bazen insanlardan o kadar çok nefret ediyorum ki, öyle şeyler görüyorum ki, öyle haberler okuyorum ki. Ama daha sonra bir taraftan da gerçekten çok iyi insanları görüyorsunuz. Hemen yumuşuyorsunuz. İyi insanlar var. Bir yanda kötü insanlar var. O yüzden kötü insanları görüp iyi insanları silmemek lazım. Doğru, hümanistim. Bence sen üniversite bittiğinde Kore'de yaşamak istiyorsun. Bilmiyorum. Buna ben evet veya hayır diyemem. İşime bağlı. O yüzden hani Kore'de kalacağım diye bir düşüncem de yok. Veya Türkiye'ye döneceğim veya başka bir yere gideceğim diye bir düşüncem yok. Kendimi şeye bağladım. İşime bağlı. Ama tabii ki İyi bir iş olduktan sonra Türkiye'ye gitmek, geri dönmek isterim. Çünkü benim vatanım. Belki Kore'de de kalabilirim veya Kore-Türkiye arası sürekli yaparım. Yani dediğim gibi işime bağlı. O yüzden kendimi çok Kore'de kalacağım veya Türkiye'de kalacağım diye şartlamadım. Asya, sen kendinden büyüklerle daha iyi anlaşıyorsun bence yaşıtlarına nazaran. Kore'ye taşındıktan sonra pek yaşıtım yoktu. Nedense bilmiyorum. Hepsi benden bir 5-6 yaş büyük. Okul arkadaşlarım, üniversiteden arkadaşlarım benimle yaşıt, hatta bazen küçük olan da var ya da benden büyük olan da var. Hep herkes de bence yaşla çok önemli yok. Yaşla çok şeysi yok bence. Ama evet, kendinden büyüklerle de çok iyi anlaşıyorum. Doğru. <laughs> Haksızlığa gelemiyorsun. Düşüncelerine birçok şeye olumlu bakmak var ve çok merhametlisin. Bence merhametli olmak, bence herkes merhametli olmalı. Önce bunu söyleyeyim. Ben çok merhametliyimdir diye diyemeyeceğim. Kendi kendime övmek istemiyorum <laughs> şu an. Haksızlığa, evet, haksızlığa gelemiyorum. Yani yanımda bir olay yaşansın ve çok haksız olduğunu düşüneyim. Özellikle ırkçılık gibi susmam. Yani susmam. Hani şey oluyor ya, bu senin işin değil, karışma. None of your business. Ona pek inanmıyorum. Yani yanımda bir haksızlık uğranıyorsa, yanımda bir şiddet oluyorsa karışmamak kelimesi uymuyor bence. Karışmak lazım diye düşünüyorum. Kolayca dostluk kuramıyorsun. No. <laughs> Çok kolay dostluk kurabiliyorum. <laughs> Kendimi övüyormuş gibi hissediyorum. Ah, tamam, söyleyeyim şöyle. Eskiden utangaçken belki böyle çekingendim ama o zamanlar şimdi düşünüyorum, utangaç olmama rağmen çok hani çevrem çok böyle genişti. Mesela Koreliler olsun, Asyalılar, mesela Çinli arkadaşlarım vardı, Tayvanlı arkadaşlarım vardı. Böyle benimle mesela konuşmak istediklerini hissediyorum, utangaç olduğunu hissediyorum. Hemen ben atlıyorum. Yani karşı taraftan daha çok önce ben konuşuyorum. O yüzden rahatça arkadaşlık kurabiliyorum, o açıdan zorlanmıyorum. Yani bence insan arkadaşlık kurarken şey olmalı, biraz atak olmalı. Sürekli beklememelisin. Konuşmalısınız. Konu açılınca konu konuyu açar. Öyle. Tehva. Tehva ne oluyor? Konuşma. <laughs> Konuşarak arkadaş edinebilirsiniz. Bence Cino'yu hiç kıskanmıyorsun. Öyle bir izlenim mi verdim? İlginç. Yani kıskanç. Ben çok kıskanç birisiyim. <laughs> Kıskancım. Çok kıskanıyorum. Bazen yersiz kıskanıyorum. Belli etmiyorum onu. Böyle içimde kıskanıyorum. Yarısını içimde kıskanıyorum, yarısını dışıma doğru böyle gösteriyorum. Kıskancım. Kıskanıyorum çok. Ben sevdiklerimi çok kıskanırım. Cino'yu hele çok kıskanıyorum. <laughs> Niye öyle bir Aa, belki YouTube videolarımı izleyip şey yapabilirsiniz ama evet, kıskancım. Bence sen okul hayatında hiç inek öğrenci olmadın. Hep son günlerde çalışanlardansın. Bu tam bir nokta atışı. Evet, kesinlikle. Tam ben ya. <laughs> Çok iyi bir şey söylüyormuşum gibi. Kesinlikle hep son günlerde çalıştım. Hep son günlerde hiç inek... Ya ben konsantre olamayan tarzlardanım. Konsantre olamıyorum, o yüzden çalışamıyorum.
Konsantre olamadığım için de yani hep son anda çalıştım. Bu çok doğru. Üniversitede biraz değişti. Üniversitede değişmek zorundasınız. Bilmiyorum nasıl oluyor ama üniversitede biraz değiştim. Yani son güne bırakmamalısınız. Hala bazı projelerimi son güne bırakmışlığım var. Lakin evet, üniversitede biraz daha değiştim. Ama genel evet, son günün çalışanlardandım ben de. Yemeklerini asla tam bitirmezsin. Yemeklerimizi bitirmek bir sünnettir bu arada. <laughs> Evet ama ben hepsini bitiremiyorum. Doğru. Bitirmişliğim de var. Ama genel çok yerim, çok yemem. Sık yerim, az yerim. Evet. Bunu özellikle yapmıyorum. Yani midem böyle doluyor, patlayacak gibi hissettim mi duruyorum. O yüzden bitiremiyorum. Evet. Evet Gülşen'ciğim, doğru bildin. Sen bence insanların senin için yaptıkları kötü konuşmaları umursamıyorsun. Seni seviyorum. Ben de seni seviyorum Zeynep. Eskiden o kadar çok takip, yani şu anda çok aşırı bir takipçim yok ama hani daha böyle az bir takipçim olduğunda o zamanlar aşırı böyle önemsiyordum, umursuyordum. Kötü bir tane yorum geldiğinde niye acaba falan diyordum. Daha sonra şimdilerde kesinlikle hiç umursamıyorum. Çünkü internette çok bir sürü değişik insanlara denk geldim. Hani sadece benim yorumlarım değil de mesela bir ünlünün fotoğrafı olsun, videosu olsun yorumlarına gidiyorsunuz. Dehşet yorumlar var. Yani bu böyle yorum yapılır mı diyorsunuz? Yapılıyor. O yüzden internet ortamında gelen yorumları katiyen umursamıyorum. Siz de sakın umursamayın. Çünkü internet o kadar kolay ki internette olan herkes konuşabilir. Bu ağzı olan konuşuyor gibi. Alıyor. Suratı da belli değil. Anladın mı? Kim kim ne olduğunu da bilmiyorsun. Yazıyor yani. O yüzden o tarz insanları asla umursamamak lazım. Genelde gülüyorum falan ama eleştirilere çok açığımdır. Hani eleştirilere mesela gerçekten hakaretle eleştiriyi karıştırmayalım bu arada. Gerçekten iyi bir eleştiri aldığım zaman hakaret içermeyen ben o zaman çok dikkat ediyorum. Mesela video ile alakalı olur, ona dikkat ediyorum. Eleştirilere çok açığım ama hakaretleri umursamıyorum. Umursamayın arkadaşlar. Umursarsanız o insanlara kötü bir şey olmuyor ki. O insan yazıyor, söylüyor, gidiyor. Siz kendi kendinize stres yaparsınız. O yüzden gerek yok. Fake hesabım vardır net. Kimin yok? Allah aşkına fake hesabım yok diyen insanlara hiç inanmıyorum. Herkese bence fake hesap vardır. Fake hesabım var. Ama şey böyle. Eğer telefonum ondan çıkış yaparsa ismini, şifresini falan hatırlayamam yani. Bence çok üşengeç bir insansın. Evet, bu çok doğru. Çok üşengeç bir insanım. Aşırı aşırı. Bunu değiştirmeye çalışıyorum bazen. Üşengeç olmasam daha neler yapardım diye diyorum kendi kendime de. Bunu değiştirmeye çalışıyorum ama bu üşengeçliğimi değiştirmeye çalışıyorum bu arada arkadaşlar. Kore'de çok harika bir hayatın var gibi görünüyor ama aslında içinde çok yalnızsın. Öncelikle Kore'de çok harika bir hayatım var gibi mi görünüyor onu bilmiyorum. Yani neyim ben burada? Öğrenciyim. Neyim? <laughs> Öğrenciyim, okula gidiyorum. Dostlarım var, erkek arkadaşım var. Okuyorum şu an, öğrenciyim yani. Sadece başka bir ülkede okuyorum. Yalnız değilim. Yalnızlık hissetmiyorum. Bazen tabii ki, yani genelde ailemi özlüyorum. Ama yalnızım diyemem herhalde. Çünkü ilk başta gelseydim, ilk zamanları sorarsanız belki yalnızlığımı hissediyordum. Ama şu an birçok arkadaşım var. Üniversiteden olsun, çevremden olsun. Erkek arkadaşım var. O yüzden kendimi yalnız hissetmiyorum. Yalnız hissetmiyorum Kore'de neyse ki. Ama ilk gelen, eğer yeni geliyorsanız Kore'ye tabii ki de yalnız hissetmeniz çok doğal. Arkadaş edinirseniz, çevrenizi genişletirseniz yalnız hissetmezsiniz. Ama aile özlemi falan farklı. Bazen böyle eve gitmek istiyorum tabii ki de, öyle bir şey geliyor. O yalnızlıktan değil de daha çok özlemden geliyor. Evet. Bence Kore'de beğenmediğim bir yemek olmuştur ama Cino için yer seviyor rolü yapmışsındır. Aa, yok, yapmadım. Ben çok önceden söyledim mesela, atıyorum domuz eti yemediğimi ya da ne bileyim chicken feet, tavuk bacağı falan yemediğimi böyle söyledim. Hani çok istiyorsam denerim mesela tavuk bacağı ya domuz etini katiyen yemem. Zaten Cino da domuz eti ye demez. Onun neden yemediğimi de söyledim. O yüzden o kanından bana darılma falan gibi olmadığı için yani beğenmediğim bir yemek varsa beğenmiyorum, yemiyorum derim. Bu kadar. Cino için yemek yemişliğim <laughs> yok yani. Temizlik hastasısın, çok titizsin. Bu belki benim annemden geçmiştir. Yani çok aşırı bir hastalık olarak demeyelim ama mesela yatarken her yer her yerde olmadan uyumayı seviyorum. Yatmadan önce. Her şeyi yerine koyup yatmayı seviyorum. O yüzden birazcık simetri hastalığım var. Çok az. Şu mesela şurada küçük aynam bile bu yerine gelirse öyle yatıyorum. Şu tarafta olmasını sevmem. O tarzımdır. Bence ilişkinizde aslında Cino baskın taraf, sen çocuksu olansın. Öyle mi gözüküyor acaba? Hayır. <laughs> İkimiz aslında baskınız. Yani baskınlık ne demek çok iyi bilmiyorum yani ilişkide. Ama çocuksu olarak ben Cino'yu daha çok çocuksu görüyorum. Bilmiyorum, bu arkadaş çevremde de hep duyduğum şey Asya çok olgunsun diye. Yani olgunluk açısından bu biraz bende de var. Ben de daha yüksek olduğunu düşünüyorum. Cino biraz daha çocuksu, biraz daha böyle öğrenmesi gereken tarz. Benden 2 yaş büyük olmasına rağmen ailesi de der hani Asya'nın dediklerini dinle, bak Asya yanlış bir şey söylemiyor diye. Hani birçok konuda hoşuma gitmediğini, yani çok çocuksu gördüğümü söylerim. Bak Cino bunu bunu yapma, bunu bunu değiştir diye söylerim. O yüzden ilişkimizde ben de çocuksu olarak, hani bazen tatlı çocuksu olarak ikimiz de çocuksu olabiliyoruz ama ciddiyet konusuna gelince, artık bir yerde durmak gerekince ben biraz daha olgun olduğumu düşünüyorum. Baskın olarak bence ikimiz de baskınız. Bazen Cino'nun ben çok böyle şey oluyorum. Cino bazen oluyor. Evet, baskın olarak bence ikimiz de aynıyız. Bence sen bir ortamda sevmediğin biri varsa o yokmuş gibi davranırsın. Sevmediğim biri ise zaten o aynı ortama girmemeye çalışırım. Aynı ortamdaysak da gösteririm bunu suratımla. Yani <laughs> açık açık belli ederim. Gizlemeye gerek yok. Oyuncu mu olsam, model mi olsam diye karar veremeyenlerdensin. Hayır. Ben oyuncu olmak istiyorum. Model olmak gibi bir amacım hiç hiç yok. Hani bazen DM olarak geliyorlar, şu modelli yapar mesela fotoğraf. O farklı. Yani mankenlik yapmıyorum sonuçta.
Modellik tabii ki de yapabilirim. Bence oyuncuların hepsi de modellik yapıyor biliyorsunuz. Bir markanın yüzü olunca modellik yapmış oluyorsun. Ama dediğim gibi hayır, oyunculuk, modellik falan değil. Oyuncu olmak istiyorum. Oyuncu çok olmak istiyorum. Çok çok beni oyuncu yapınız. Sen kesin her gün mutlaka kahve içiyorsun. Kahvesiz yapamıyorsun. Kahvesiz yapamam değil de eğer dışarı çıktıysam kesinlikle kahve içiyorum. Yemek yediysem dışarıda sonrasında kesinlikle kahve içiyorum. Yani kahveyi içiyorum. Kahvesiz yapamam değil de kahve bir alışkanlık haline geldi. Bu arada ben böyle americano böyle sert kahveleri de içemiyorum yani. İçtiğim kahveler de böyle tatlı karamel macchiato olsun, white chocolate mocha, yani tatlı kahveler içiyorum. Ama içiyorum, evet, alışkanlık haline geldi. Kahve de çok iyi değil bu arada ama evet içiyorum. <laughs> Bence sen ilk tanıştığın insanlar ilk soğuksun, sonra en sıcaksın. Aa yok, tam tersi. İlk tanıştığım herkese sıcak davranırım. Böyle konuşuyorsak aynı ortamda sıcak davranırım. Ama o kişinin artık karakteri böyle çok soğuksa, kendini beğenmişse, yani benim sevmeyeceğim tarzsa o zaman ondan sonra artık sürekli artık sıcak mı davranmalıyım yoksa soğuk mu davranayım, orada artık değişir. Bence aslında yabancı dizi izlemeden duramaz. Evet, izlemeyi seviyorum. Yabancı ya da Türk öyle değil de sevdiğim bir dizi varsa izlemesini seviyorum. Yani geceleri de çok rahat çok uyuyamadığım için izliyorum. Şu sıralar zaten Türk dizisi olarak söyleyeceğim. Yani yabancı dizisi çok izledim, çok izledim, çok fazla izledim. Türk dizisi olarak ama şu an Tutunamayanlarla Mucize Doktor'u izliyorum. Tutunamayanları zaten son zamanlarda Instagram'da çok fazla paylaştım story'de. İzlemenizi çok dehşet bir şekilde tavsiye ediyorum. <gasps> Mükemmel mükemmel. Benim böyle enerjimi, moralimi up eden bir dizi oldu. Tutunamayanlar ve Mucize Doktor. Bence sen kendini YouTuber olarak görmüyorsun. Hani ben Asya ve YouTube videoları çekiyorum kafası. Evet, kendimi çok daha YouTuber olarak görmüyorum. Video editlemeyi, video çekmeyi, fotoğraf çekinmeyi sevdiğim için aslında YouTube'a başladım. Aynı şekilde Instagram'da öyle. O yüzden böyle ben YouTuber'ım diyemiyorum. O kadar da bir kitleye de hitap ettiğimi düşünmüyorum. Belki kitlem artarsa şey diyebilirim. <laughs> Ben YouTuber'ım diye. Ama evet, böyle pek YouTuber'ım diyemiyorum. Mesela bir yere gidiyoruz, diyor ki aa Asya diyor YouTuber diyorum. Yo yo yo, YouTuber değilim. YouTube videosu çekiyorum ama YouTuber değilim diye diyorum. Doğru. Bence sen hiçbiriyle saç baş kavga etmemişsindir. Evet, etmedim. Yani vurmalı zaten etsem belki beni döverler de. <laughs> Hiç böyle vurmalı tarz sevmiyorum. Çok şey duruyor. Varoş. Ya yapan vardır belki, bilmiyorum da gerek yok. İnsanı bence bu şiddetle değil de ağzınızla daha iyi, yani cümlelerinizle daha iyi knocked out edebilirsiniz. O yüzden yok. Fiziksel olarak sevmiyorum. Yani hiç de yapmışlığım yok. Bence oje, benzin, boya gibi kokuları koklamayı seviyorsun. Evet, sevmeyen var mı acaba? Bayılıyorum. Bayılıyorum. Bayılıyorum böyle aseton kokusu, benzin kokusu, <gasps> boya, bayılıyorum ya.
<laughs> Doğru, sevmeyen var mı acaba? Evet, seviyorum. Şu an evlilik düşünmüyorsun. Evet, düşünmüyorum. Çünkü evlilik demek para demek, bebek demek para demek. O yüzden ekonomi gücümü elime aldığım zaman evlenmek o zaman isterim. Şu an değil yani. Akşamları canın lahmacun çekiyordur. Evet. Sadece lahmacun değil, neler çekiyordur. Çiğ köfte çekiyor, sarma çekiyor, Türk kahvaltısı çekiyor. Yani özellikle akşamları çok çekiyor canı ve biliyorsunuz neredeyse bir yıldır gitmedim Türkiye'ye. O yüzden özlüyorum. Şu an Türk yemekleri dehşet bir şekilde özlüyorum. Türk yemeği yiyip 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 kilo almak istiyorum. Çok açım. Şu an lahmacun dedin, şu an çok çok acıktım. Anlatamam gerçekten. Sen içi dışı birsin. Öyle olduğumu düşünüyorum. Bazen tabii izleyenler benim çok samimi gelmiyorsun falan diyenler olabilir. Çünkü herkesin bakış açısı farklı. Benim verdiğim enerji farklı. O yüzden ona saygı duyuyorum. Ama kendim için evet, içi dışı bir. Yani çok sinsi biri değilimdir. Olanı söylerim. Ben de sen Türkiye'yi hiç özlemiyorsun. Kore'de çok mutlusun. What? Hayır, Türkiye'yi çok çok özlüyorum. Demin de söyledim. Aşırı bir şekilde özlüyorum. Yemeklerini özlüyorum. Bazen diyorum artık etrafta Türk insanların konuşmasını, hani topluma girince Türkçe duymak istiyorum. Özlüyorum, özlüyorum. Ben de sen arkadaş grubundaki en deli dolu kişisindir. Seviliyorsun abla. <laughs> Evet, bunu çok duyuyorum. Öyleyim bence. Geçen benim Bella diye arkadaşım var. Onun bir kız arkadaşı geldi işte. Tanıştırdılar beni. Dedi, Asya dedi çok dedi oyuncu olmak istediğimi de biliyor. Dedi bence sen dedi komedi dizilerini oynamalısın. Ya da böyle deli dolu birini oynamalısın falan dedi. Niye dedim, sana çok yakışır. Kamerada bunu çok fazla şey yapıyorum. Hala bir kameraya alışkanlığım, böyle çok alışamadım ama kamera öyle kapalı olduğunda evet biraz öyleyim. Liseyi bitirirken lise defteri var ya. Mezun olunca işte yazarlar ya senin hakkında. Hep geneli bana şey yazmışlar. Asya çok iyi birisin ama garipsin. Asya çok iyi birisin ama biraz delisin. Böyle hep böyle iyisin ama delisin, garipsin, çılgınsın, böyle şeyler yazmışlardı bana. Ben de kötü bir şey değil bu, iyi bir şey. Ben de sen evcimen bir insansın. Evet, evi seviyorum. <laughs> Böyle yemek olsun yanımda. Film olsun, dizi olsun. Zaten film dizi izlemeyi çok sevdiğim için evcimenimdir. Ben de sen estetiklisin. Şu ana kadar hiç estetik yaptırmadım ki yaptırmayı düşünüyorum. O da burnuma. Bunu hep söylüyorum. Burnumu yaptıracağım. Çok korkuyor olsam da bu yaz olur veya gelecek yaz olur. Türkiye'de, ama Kore'de yaptırmayacağım. Türkiye'de burun estetiği olmayı planlıyorum. Estetik olursam bunu çekeceğim zaten kameraya, merak etmeyin. Bir YouTube videosu gelir. Onun haricinde başka bir yerime estetik yaptırmak istemiyorum. Yaptırmam da çünkü çok çok korkuyorum iğneden falan. Burun estetiğinde herhalde bana narkoz vermeden ben bayılırım. Gerek kalmaz diye düşünüyorum. Onun haricinde yüzümde estetik yok. Nereye mi yaptırmamı istersin? <laughs> Yok, başkalarının demesiyle değil. Ben mutlu olmadığım bir şey varsa, benim hoşuma gitmiyorsa onu değiştiririm. O da benim burnum. Onun haricinde ben yüzümden çok mutluyum.
O yüzden burnumu değiştireceğim. Şu an estetik yok ama gelecekte olacak. Burunda. Para harcamayı seviyorsun. Evet, para biriktiremeyen <laughs> tipimdir. Para harcamayı seviyorum. Varsa harcıyorum. Doğru. Sinirlendiğinde çok aşırı trip atabilecek biri gibi duruyorsun. Evet, biraz o tarzım. Ama çok ilginç ki arkadaşlarıma çok uzun bir şekilde trip atamıyorum. Ama nedense erkek arkadaşıma, yani Cino'ya, hani beni küçük bir şekilde kırdığı zaman, sinirlendiği zaman o sinirim, o trip gitmiyor yani. Kendim bazen diyorum ki Asya tamam hadi okeysin. Yok, o gitmiyor kolay kolay. Niye bilmiyorum. Ben de sen Cino enişteciğimizle ilişkiye başlarken bu kadar uzun süreceğini tahmin etmiyordun. Evet, tahmin etmiyordum. Aa, hoş çocuk, hadi görüşelim deyince bu kadar uzayacağını düşünmedim. Hayat, life happens. Bence sen çok zorluklar geçirip hiçbir şey yokmuş gibi davrananlardansın. Evet, yansıtmak istesem de kolay kolay yansıtamıyorum. Mesela diyelim bugün çok üzgünüm, çok üzgünüm. Bunu dışarıya kolay kolay yansıtamıyorum. Bilmiyorum niye. Öyle olunca evet, genelde yokmuş gibi davranırım. Doğru. Bence sen Alacakaranlık fanısın. Evet, Alacakaranlık'ı seviyorum. Çok eleştirilen bir dizi ama yani gençlik dizisi. Eskiden çıkmış. Bence seviyorum yani. Herkes eleştiren biri olsa bile bence izleyince böyle ah Edward, ah Jacob oluyor bence. Ben hala seviyorum. Geçenlerde hatta yine tekrardan izlemiştim. Seviyorum Alacakaranlık. Bence senin sosyal medyaya yansıtmadığın sırların var. Yani ne tarz bir sırrı bilmiyorum ama sosyal medyaya her zaman diyorum ben yansıtmak istediğim kadarını yansıtıyorum. İnsanlar da bence öyle. Her şeyi yansıtmıyorum yani. Bu ilişkimde olur, bu benim hakkımda da olur. İnsan her şeyi de yansıtmamalı diye düşünüyorum yani. Bu kadar. Varsayımlarınız bu kadardı. Hepsine cevap veremediğim için özür dilerim. Genelde gördüklerimi hemen screenshot almıştım. Her neyse, umarım benim hakkımda küçük de olsa biraz daha fikirleriniz artmıştır veya değişmiştir. Beni soğuk olarak görenler cana yakın bir kızmış diye düşünmüş de olabilir ya da tersi de olmuş olabilir. Bilmiyorum ama cevaplayabildiğim kadarını cevapladım. Teşekkür ederim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hiç kapanışları ve açılışları gerçekten yapamıyorum. Bunu geçen videomda da söyledim. Bunu beceremiyorum. Ne diyeyim ki yani? Görüşürüz. Öptüm, bye. Konuşuruz sonra. <laughs> O yüzden YouTuber'ım diyemiyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Başka ne tarz videolar izlemek istiyorsanız yoruma yazın. Niye bunlar bana komik geliyor bilmiyorum. Beğenin. Abone olun. Teşekkürler. Bay bay.